Petroni bin dokuz yüz doksan dörtte Brezilya'da doğdu. Futbola Portekiz altyapısında başladı. İlk profesyonel anlaşmasını da burada yaptı. yirmi iki yaşında Santa Cruz'a imza attı. Burada on altı maçta forma giyen Peres ülkesinin alt ve orta sıra takımlarında forma giydi. iki bin on sekiz yılına kadar Red Bull, Ituano ve Ponte Preta formaları giyen Peres ilk büyük imzasını kiralık olarak Fluminense'ye attı. Burada gösterdiği performansla Kulüp Brugge'un dikkatini çekti ve beş yüz bin euro bedelle Belçika'nın yolunu tuttu. Avrupa futbolunu öğrenmek için en iyi okullardan olan Belçika futbolunda yükselişine devam etti. Ancak Güney Amerikalı birçok isim gibi uyum sorununu aşamadı ve bir sezon sonra Santos'a kiralandı. İki sezonluk Santos macerası ona çok iyi gelmiş, futbolunu geliştirmişti. Santos'ta iki bin yirmi bir yılında iki nokta sekiz milyon euroya Peres'in bonservisini aldı. Burada çıktı, seksen dokuz maçta beş asist yaptı. En çok dikkat çeken özelliği ise zaman zaman sol bekte forma giymesi olmuştu. Yarım sezonluk Santos macerasının ardından Sampaoli tarafından dört nokta beş milyon euroya Marsilya'ya transfer edildi. Arjantinli teknik adam onun etkili sol ayağını ve güçlü yapısını çok beğenmiş, üç dört iki bir sisteminin sol stoperini ona emanet etmişti. Sezona da iyi başlayan Peres zaman zaman dörtlü sistemde sol bek olarak forma giyiyordu. Defansın her bölgesinde takımına önemli bir katkı sağlamıştı. Geçen sezon kırk dokuz maça çıkan Peres üç asist yaptı. Oyuncu özelliklerine bakacak olursak Min-jae gibi komple bir stoperden bahsedebiliriz. Özellikle yerden müdahalelerde oldukça başarılı. Kayarak ve araya girerek top çalmayı tercih eden bir yapısı var. Genelde kayarak müdahale etmeyi seven stoperler zamanlama hatasından sık sık kart görürler ya da çalım yerler. Ama Peres böyle değil. Zamanlama konusunda da başarılı. Peres'in geçen sezon yedi kez sarı kart gördüğünü ekleyelim. Agresif bir yapısı var. Özellikle ikili mücadelelerde tatlı sert bir futbol oynuyor. Topla çıkmayı seviyor, dikine pas atıyor, rakibi yüz dönük karşılıyor ve ilk müdahalelerde etkili bir yapısı var. Sol bek olarak tercih edilmesi de onun bir pasör stoper olduğunu gösteriyor. Sampaoli ile Marsilya'da forma giyerken hücum bindirmelerinde sık sık yaptığını görebiliriz. Çok önemli bir top tekniği yok ancak hücumda doğru ve basit oynamayı tercih ediyor. Oyunun hem savunma kısmında hem de hücum kısmında takımına önemli faydalar sağlıyor. Fakat dikkat edilmesi gereken en önemli konu agresif yapısı ve top kayıpları. Topa kayarak müdahale etmeyi sevdiğini söylemiştik. Özellikle hızlı oyunculara karşı burada önemli problem yaşayabilir. Çünkü çok hızlı bir stoper değil ve müdahalelerde geç kaldığında takımını eksik bırakabiliyor. Ayrıca pasla çıkmayı tercih ettiği için bazen pası fazla zorlama bölgelere gönderebiliyor. Jorge Jesus gibi iyi bir pozisyon antrenörüyle çalışacak olan Peres bu yönlerini düzeltebilir ve adaptasyon sürecini hızla halledebilirse Fenerbahçe taraftarının sevebileceği bir profili var. Mali şartlara bakacak olursak Fenerbahçe Peres için beş milyon euro civarında bir bonservis ödeyecek. Ayrıca oyuncuya da bir buçuk milyon euro civarında bir maaş ödeyecek. Peki siz Luan Peres transferini nasıl değerlendiriyorsunuz?